Ne haber? İyidir. Senden ne haber? Ben de iyi. Biliyor musun mutluluğun formülü bulmuşlar. Allah Allah. Neymiş onlar? Bak mesela insan her şeyin üstesinden geleceğini bilmeli yani. Karşısında ne zorluk çıkarsa çıksın pes etmemeli. Bismillahirrahmanirrahim. ma'al <Sessizlik> usri ma'al usri <Sessizlik> Biliyor değil mi? Başka neler varmış? Mesela çaresizlik tuzağına düşmemeli insan. Yani her zaman bir umut ışığı olduğunu bilmeli ve sabretmeli tabii ki. Ve bi bişeyin min el ve'l وَنَقْصٍ مِّنَ وَالثَّمَرَاتِ <الصَّابِرِين> Yani insan her şeye sahip olacağım diye hayatını yaşamaz hale çevirmemesi lazım. Tüm malını, zamanını, her şeyi ona vermemesi lazım yani. أَيَحْسَبُ أَن لَنْ عَلَيْهِ يَقُولُ Mesela insanlar iyiliği karşılık beklemeden yapması lazım. وَلَا تَمْنُوا İnsan tek başına mutlu olmayacağını bilmeli, çevresindekileri de mutlu etmek için çabalamalı. Mesela bir derdi ve bir sıkıntısı olduğunda paylaşacak veya danışacak bir dostu muhakkak olmalı. Ya اَيُّهَا خَلَقْنَاكُمْ مِنْ ذَكَرٍ وَأُنْثَى وجعلناكم شعوبا, وَجَعَلْنَاكُمْ شُعُوبًا وَقَبَائِلَ لِتَعَارَفُوا إِنَّ أَكْرَمَكُمْ عِنْدَ اللَّهِ أَتْقَاكُمْ إِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ خَبِيرٌ İnsanlar kibirlerini yenilip hep daha fazlasını isteyip hayatlarını mahvetmemeli. Yoksa mutlu olamazlar. Elhâkumut tekâthur hattâ zûrtumul mekâbir En, en, en zor zamanlı bile kesinlikle ümitsizle kapılmamalı insan. Tasbir <laughs> li hukmi rabbike ve lâ tekûn ke sahibil İznadı ve O mekzum, lola tedarik O nümeta min Rabbi, bil arayi ve O İnanç insanın şu dünyada dayandığı belki de en büyük dayanak noktası, o yüzden insan sürekli inanç duygusunu diri tutmalı. فأما الذين آمنوا بالله وأعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم ويهديهم إليه صراطا مستقيما. واي متلك هذه قاعد كذا. بسم الله الرحمن الرحيم واقيموا الصلاه واتوا الزكاه واركعوا مع الراكعين صدق الله العظيم